Merhaba arkadaşlar. Bugün kışlık aldığımız patatesin sonu kalmıştı. Ben de Ramazan için güzel bir çorba yapayım dedim. Bu çorbayı biz çocuklarım, biz ailecek çok severiz. Siz de yaparsanız muhakkak seveceğinizi biliyorum. Patateslerimiz 2, 4, 6, 7 tane patatesimiz var. Orta boyda şöyle bir 7 tane patatesimiz var. Bunları soyalım. Patateslerimizi soyduk. Önce şöyle kare olacak şekilde keseceğiz. Bunu şimdi küçük küçük kareler, yani küpler yapacağız. Şöyle küpler yap. Patateslerimizi küp küp doğradıktan sonra tekrar yıkadık. Kevgire aldık. Suyunu sızıyor. Tenceremize bir yemek kaşığı dolusu margarinimi koyuyorum. Tereyağı olsaydı daha iyi oluyordu. Fakat evde tereyağı kalmamış, margarinimi koyuyorum. Ocağın üzerine alacağım şimdi. Erittiğimiz yağımızın içerisine 1,5 yemek kaşığı salçamızı koyalım ve birazcık döndürelim. Salçamız biraz piştikten sonra kaynattığımız sudan azar azar ilave edelim. Salçamızın açılmasını sağlayalım. Doğradığımız patatesleri içerisine boşaltalım. Şöyle karıştırdıktan sonra suyunu ilave edelim. Kaynattığımız suyu üstünü taşacak şekilde boşaltalım.
Yarım çay bardağı kadar kalın bulgurumuzu da ilave edelim. 1 tatlı kaşığı kalın tuz. Pişmesini bekleyelim. Bulgurla patatesi aynı anda koydum. Çünkü ikisi de aynı ayarda pişiyor. Çorbamızı indireceğimize yakın 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı naneyi katıp ocağımızın altını kapatalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.